Şimdi tüm insanlığın üzerine çöken bir e, depresyonik bir havadan bahsedeceğim. Aslında insanlar evet hala bazı ülkeler savaşıyor, hala bazı ülkeler çok böyle heyecanlı. E, hala bazı ülkelerdeki toplumlar böyle bir e, bir devlet doktrini altında böyle savaşsal bir his içinde ama e, internet teknolojileri, yeni dünya sistemi, robotların üretimi, işte elektriğin çok ucuzda inmesi, yani elektrik şu an e, güneşten neredeyse iki, iki sente, üç sente, bir sente düştü fiyatı. Yani bir sent ne demek arkadaşlar? kırk kuruş mu yapıyor ya? Daha ucuz. <laughs> kırk kuruş. Evet öyle bir şey. kırk kuruşa elektrik üretiliyor şu an. Bu insanlık için bir devrim. Ve daha da ucuzlamaya devam ediyor. Her yere solar tarlalar kuruluyor. Akülü sistemlerle elektrik üretip şebekeye basmak yedi sekiz sent civarına düşmüş durumda. Bazı ülkelerde belki de beş altı sent şu an. Elektrikli arabalar da artıyor. Şimdi şunu demeye çalışıyorum. Artık e, üretim azalınca, herkes belli bir bilinç seviyesine ulaşınca, herkes bir e, e, entelektüel seviyeye ulaşınca, şimdi herkes geziyor, herkesin bir deneyimi var ve insanlar artık doğal olarak birbirlerinden böyle bir inceden kopuyorlar. E, e, diyelim ki geliri düşük. Diyelim toplumların yüzde sekseninin geliri düşük mesela. Onlar da doğal olarak işte dizi film izliyor. E dizi film izlediğinde zaten gezmiş kadar oluyorsun. Belki gezsen bu kadar ya da işte belgesel izliyorsun YouTube'da orada burada. Gezsen bu kadar gezemezsin belki de yani. Ondan dolayı e, esnafların da artık hem işi e, iyiye doğru yönelmiş oluyor. Çünkü robotik teknolojiler, internet teknolojisi, yapay zeka, yapay zeka bir sürü soru soruyorsun cevaplıyor. İşte satış artık yapmak kolay. Bir sürü şey hem kolay hem de e, artık insana ihtiyaç kalmadığı için ofislerde, iş yerlerinde esnaflar da yalnızlaşmaya başlıyor. Ya da esnaflar da para para odaklı olmaya başlıyor. E, Sonrasında evine gidiyorsun. E, Evde de dizi film var. Artık insanlar birbirlerinden kopuklar. E, Yani bu realiteleri düşündüğümüzde e, sanki böyle biraz e, depresyonik bir yeni dünya düzenine giriyoruz. Öyle hissediyorum. Özellikle son altı aydan beri bunu hissediyorum ve bu daha da artacak. Yani böyle işte hükümette kaldım, hükümette şunu yapıyorum, bunu yapıyorum ya da işte devlet yönetiyorum, şirketleri yönetiyorum, onları yapıyorum, bunları yapıyorum, büyük cümleler filan. E, yani yirmi yıl sonra şu an Türkiye hükümetini yöneten bürokratlar, Dışişleri Bakanlarındaki bürokratlar, bakanlar, vekiller hepsi vefat edecek. yirmi yıl sonra dünyada yoklar. Yani vefat edecek derken yoklar yani. Yani ne C H P'si, ne H P'si, ne AK Partisi, ne ne derseniz deyin artık yani. Şimdi bu realitede baktığımızda Ee, yani ben büyük çabalara da girmeyeceğini düşünüyorum insanların. Ee, ve girmemeye de başladılar. Çünkü çok fazla bilgi ve zaman ve stres ve kaygı kaynağı olmaya başladı. Yani evinde emekli anne babasının parasını yemek otuz beş yaşında bir eleman için çok çok kolaydır. Evlenip bir kızla ev yönetmek ve bir çocuk yapmak aşırı zor yani. Şimdi düşünüyorum. Kadın diyecek ki gel eve gel, eve git, şunu yap, bunu yap. Şimdi erkekler açısından bakıyorum. Ben otuz beş yaşında bir adam düşünelim. Kadın diyecek ki gel, git, onu yap, bunu yap. Neredesin? Şimdi neredesin? Para ver, para ver, para yetmiyor, para, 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 para. Bir şey, tatile gidelim, gidelim, çocuklar sıkıldı, ağladı, çocuklar ağladı. Adam annesinin evinde. Annesi babası diyelim ki otuz otuz kırk, işte otuz otuz altmış bin lira emekli maaşı aldığını düşünelim. Öğretmen olsun anne babası. Ev kira değil. Bir de arabaları var. E bu kişi şu an zengin ötesi bir hayat yaşıyor. Açıyor laptopunu ya da işte <laughs> desktop'unu. P U B G oynuyor. P U B G. İşte ne olacak? Makarna yiyor. Makarna on lira. Yani. <laughs> Okey. İşte film izliyor sonra. Yani dünyayı sanal bir şekilde deneyimliyor yani. Müziğini açıyor. Aylık beş yüz lira, bin lira veriyorsun. Dünya şey beş, ne beş yüz, yüz lira veriyorsun. Dünyanın tüm müziklerini dinleyebiliyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aylık üç yüz lira veriyorsun. Netflix'te sonsuz bir beyin uyuşturmaya girebiliyorsun yani. Zaten televizyonlarda bir sürü dizi film var, o var, bu var. Biraz da gezse, yürüse mürüse, teyzesinin yazlığına gitse, üç beş günde orada takılsa. O kadar kolay bir hayat ki zaten. Yani bu bir depresyon yani aslında. Çok bunu şeye benzetiyorum. Amerika'da mı ne bir yerde geyiklerin nüfusu azalmış, geyik koyuyorlar ve geyikleri avlayan kurtları sistemden çekiyorlar, avlıyorlar, bir şey yapıyorlar neyse. Öyle olunca geyiklerin nüfusu bir anda aşırı artıyor. Aşırı artınca geyikler artık e, işte belli bir metrekarede az geyik olması gerekiyormuş. Çünkü şöyle bir dalga şey oluyor. Geyik burada panik yapıyor. Ötekiler de panik yapıyor. Ve kaçıyorlar. Bir yere durmaları lazım. Şimdi çok geyik olunca panik yaptı bir tanesi. O panik, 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 panik dönüyor. Bu aslında panikliği bitecek. Bir <laughs> girdapsal paniğe giriyor yani. Hepsinin kalbi büyümüş, karaciğeri büyümüş, hormon basmaktan filan. Hepsi yani çoğu ölüyor, bir şeyler oluyor. Yani ben de insanlar buna benzetiyorum artık. Eskiden gene insanlık bir işe yarıyordu işte. Ruslarla, Sovyetlerle kapitalistler savaşacak, insan lazım, çocuk lazım, aile lazım bilmem ne. Şimdi yok, lazım değil. Yani robot üretiyor zaten. Şu an Çin'de üç bin dolara kaynak yapan, onu boyayan üç bin dolara yani altı bin dolara robotlar var. Hem kaynak yapıyor hem boya yapıyor. Benim şimdi burada neye gerek var o kadar işçiye düşündüğünüzde? Yani bir, bir, bir esnaf bir, bir tek başına şu an üç dört robot alarak bayağı data center'ın tüm e, metal işlemesini yapabilir ve kusursuz yapar. Robot kusursuz yapar. Gece de çalışır.
Arabalar ucuzlayacak. Her şey ucuzlayacak dünyada şu an. Ee, ve insanlar birbirinden çok insan. Çok insan ve işe yaramıyor yani. Şimdi tan- tanışıyorsun bir insanla. Yani ne işine yarayacak gidiyor çoğu insan. Yani bence esnaflığın en büyük dilenması da bu olabilir yani şu an. Yani esnafsın, para kazanıyorsun ama çok az çalışanlı. İşte artık yalnızlığa da alışıyor çoğu esnaf. İşte bu esnaf, beyaz yaka esnaftan bahsediyorum. Normal esnaf da bunun <laughs> içine girebilir. Ee, insan istemiyor çünkü insanla uğraşmak hani derttir ya. Şimdi adam evine gidiyor, karısı dert, çocuklar dert, yengesi dert, teyzesi dert, amcası dert, halası dert, çocukların arkadaşları dert. Yani kimse hayatı bir de neşeli yaşamıyor. Bir de esnaflara şöyle bir enerji de veriliyor yani. Herkes onlardan bir bilgi bekliyor. Çünkü o sistemin zeki, genius, başarılı, para kazanan, çözüm bulan adam olmuş oluyor ve her iş ona kalıyor. Benim böyle tanıdığım üç beş kişi var. Her iş ona kalır yani. Mesela Mehmet abim var. Her iş Mehmet abiye kalır. Yani nerede yemek yeneceği ailesinde, yani aile dediğim çekirdek aile değil ya. Tüm çalışanları da dahil yani etrafında yüz elli kişinin neredeyse her şeyini Mehmet abi yönetmek zorunda. Çünkü ona kalıyor yani. Ee, az insanda çok iş yapan biridir Mehmet abi. Samet de öyle. Az insanda çok iş yapar ama her iş neredeyse Samet'e kalmak zorunda. Çünkü her işi iyi yapar. Güçlü diye bir kuzenim var. O da çoğu işi o yapmak zorunda. Çünkü her iş ona kalır. Zekidir yani. Yani işte öyle. Ee, özet olarak ben insanlığın yeni bir depresif, yani yeni bir buna artık ne denir? Millennium depression diyorum ben buna. Milenyumsal depresyon. Milenyumsal depresyonda herkesin canı sıkkın. Orijinal. Ee, bunu, bunu, bunu çevirmesi insanlığın biraz da zor artık yani. Çünkü gerçekten hukuk da aşırı güçlü. Ee, mesela çocuk yapıyor ya çoğu insan. Aslında o çocuk, özellikle Avrupa'da çocuk senin değil devletin. Çocuğu e, tabii ki çok şirin, güzel, eğlenceli bir şey çocuk sahibi olmak. Ee, Türkiye'de çocuk sahibi olmak kaygı demek. Masraf demek. Bir de karşılığında ne olacak ki? Yani yüzde doksan dokuz erkek açısından söylüyorum. Kadın boşanacak adamdan. Laf sokacak, bir şey yapacak, hakaret edecek. Yine adam zaten istemeyecek. Boşanacaklar. E bu adam için durduk yere bir de aylık ek masraf. Bu adam tek başına zaten evinde otursaydı, <laughs> P U B G oynasa zaten çok mutlu. Counter Strike oynasa çok mutlu yani adam, anladınız mı? Ve erkeklerin yüzde doksanı artık bu bilinç düzeyine gelmiş durumda. Ee, kadınlar daha sosyal olduğu için birbirleriyle daha iletişim içindeler. Yani daha laklaklaşıyorlar. Ondan dolayı onlara bir şey diyemem.
Ee, ama böyle bir dünya düzenine girdik. Yani çok fazla arkadaşım biraz dünyadan kopuk yaşamaya başladılar. Özellikle son altı aydan beri gerçekten bence yani beş on yıl sonra şaşırtıcı derecede hiçbir insanın birbirine ihtiyaç olmadığını falan göreceğiz yani. Çok ilginç bir dünya düzenine girdik. Yani böyle savaşlar, egolar, didişmeler, işte göçler, yok bilmem. İşte bir sürü tartışmalar var ya şu an siyasi, politik, ekonomik. Hepsi anlamını yitireceğini düşünüyorum. Özellikle şu an o bin dokuz yüz kırk, elli, altmış arası doğan, bin dokuz yüz altmış ile altmış beş diyelim. bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz otuz beş arası doğumlular vefat ettiğinde, otuz beşliler ölmüştür herhalde. Öyle mi oluyor? seksen beş yok. Hadi diyelim. İşte bin dokuz yüz otuz beş ile bin dokuz yüz altmış beş arası doğumlular vefat ettiğinde dünya daha da bir kopuk olacak. Yani çünkü yeni jenerasyon gerçekten hiçbir şeye bu kadar bağlanamıyor yani. Gözlük. Mesela bağlanıyorsun, kayboluyor, kayboluyor. Aman artık gözlükler <laughs> kopuyor. Ne bileyim yani eskiden her şeye bir bağ vardı. Ne bileyim mesela şanslı gömlek falan. Ya şanslı olsa ne olur, olmasa ne olur'a dönüyor insanoğlu, biraz ilginç. Ee, bir de insan ilişkileri de biraz hoyrat sanırım. Yani bazı kelimeleri, cümleleri, bakış açılarını kullanmak çok kolay hale geldiği için insanoğlu birbirinden o yönden de koptuğunu düşünüyorum yani.